We hope we pray for better days.
Efendim şimdi e, balık farmı yapıyordum yayında. otuz iki tane kötü alacağım beş bundan aşağı yukarı on beş M'den dört yüz seksen yapıyor. yirmi, yirmi M delal hoş olsun diyeceğim. Ee, yan karaktere geçeceğim. Kötü ruhları aldıktan sonra kaydı açacağım.
Nereden baksan güzel para.
Şöyle beş won'u verdim. Kötü ruh koymasını bekliyorum. otuz iki tane kötü ruh alıyor olacağım. Tanesi on beş M altı yüz yirmi beş K'ya gelecek. Ee, hadi oğlum polis mi çağırayım? Hadi la. Hı. otuz iki tane kötü ruh doğru görüyorum. Hayrını görsün. Güzel.
Bak gin tonik de güzel.
Efendim şimdi e, madencilik eventi var. Saat dokuzda başladık. dokuzu kırk geçiyor. Ya ona ya on bire kadar hangisi olur bilmiyorum. Burada bin tane olmuş. Burada yüz otuz dört tane var. İki hesapla yapıyorum. Bu bedenselim zaten biliyorsunuz. Event bittiğinde bakacağım ne kadar kastığımızı. Bu ya bedensele zümrüt aldığında kullanırım ya da satarım. Şu anki amacımız bedenselin e, skillini p'lemek ve onu düzmek olacak. Bakalım ne olacak. Efendim event bitti. Şöyle göstereyim. Bir saatte iki hesapla yaptım. Daha çok dört beş hesapla yapanlar da var. bin beş yüz yirmi iki aşağı yukarı bir won.
Hadi.
bir won yirmi falan havadan bir kar oldu. Güzel. Fena değil. Bunu satacağız. Şu anki önceliğimiz bedensel. Efendim şimdi e, şöyle yine bir artı basacağım. Görüyorsunuz demir kaskları, beşgen kalkanları. üç, beş, dokuz, on, on iki, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir tane beşgen var. bir, dört, sekiz, on üç, on altı, yirmi bir, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz bir, otuz dört, otuz yedi, kırk tane de beşgen kalkan var. Bakalım artı yediye artı sekize kadar ne getirecek? Ee, açarım tekrardan kaydı. Bu arada şu var. Ee, bayağı bir işte Yutnorilerden, altın okeylerden satmışım. O aldığım antika yakutları falan satmışım. Şöyle kırk yedi won para var. Pazarı tekrar tazeleyeceğim. Birazdan kata çıkacağım. Bir tane arkadaşı şey yapacağım. Bir tane arkadaşımı kasacağım. Onu kasarken de kasmadan önce de tekrardan kaydı açıp göstereceğim size. Efendim e, demir kaskları artı altı yaptım. Beşgenler artı beş yaptım. Şöyle. E, demir kask iki, üç, dört, altı, yedi, dokuz, on, on beş tane artı altı demir kaskım olmuş. iki, beş, sekiz, on sekiz, yirmi, yirmi üç, yirmi yedi, otuz bir tane de beşgen kalkan var.
Ee, şimdi artı yediye deneyeceğim. Demir kaskları, beşgenleri de altı altıya deneyeceğim. Bakalım ne gelecek.
San, sanduka.
Efendim şimdi şöyle oldu. iki, dört, beş, yedi tane demir kaskım var.
Nasıl dört tane harcama
altı, on bir, on dört, on sekiz, yirmi tane de beşgen var. Demir kasklar artı yedi, beşgenler artı altı. Şimdi önce bir beşgenleri artı yedi yapacağım. Sonra demir kasklarıyla beraber artı sekize basıyor olacağım galiba.
paralarla?
Efendim şimdi e, artı yediye güzel geçti.
Pazar.
on beş tane artı yedi beşgen var. dokuz tane de artı yedi demir kask var. E, bunları artı sekize deniyor olacağım. Bakalım ne gelecek. Umudum var açıkçası. Efendim şimdi, şimdi şöyle on beşte yedi beşgen aldık. yedide dört demir kask aldık. Fena değil. sekizde bırakacağım. dokuza zorlamayacağım. Burada e, yaklaşık bir yedi sekiz M yok yedi değil. on iki M falan demirciye para harcamışım. Fena değil. Bunları pazara atacağız. Efendim şimdi pazarı tekrardan hazırladım. Ee, şu an kırk altı won falan bir paramız var ama yine de para yapıyor olacağım. Şimdi şöyle biraz ticaret yaptım. Bunları burada göstermek istedim. Bu yetmiş M aldım. Hiç olmazsa bir won'dan gideceğini düşünüyorum. Gitmezse bile otuz level farm çarına koyacağım. otuz level bir farm çarı yapacağım. Düşük level farm için. Şunu yerden aldım. Bu yine metinden düştü. Bunu artı üç bir şekilde almıştım beş yüz K'ya. Bunu iki buçuğa aldım. Biraz düşebilirim. beş won'a kadar, dört won'a kadar. Böyle bunu kırk dokuz M almıştım. Kaydını aldım zaten. Bunu otuz M almıştık. Bunu iki won'a almıştık şaka gibi. Bunu da iki won almıştık. Bunu da biraz daha düşebilirim. Bunlar kastım gümüş yutnorlar. Şöyle göstereyim. Bunlar düşüyor zaten katta. Şunu ben uğraştım. Çok büyük zarar ettirdi. Bu ve deri çizme beni mahvetti. Ee, yine de uğraşacağım. Bunu satamazsam efsunlarım. Bu yine düşen. Bunu kırk M aldım arkadaşımdan. Bu yine Yutnori kastım. Şöyle kurayım. İşte şu yeni. Bunu üçüncü katta düşürdüm yine. Şöyle pazarı kurayım. üç pazar kuruyordum biliyorsunuz. Ee, bu sefer üç pazar kurmayacağım. iki tane pazar kuracağım. Artı basma çarının pazarını kurmayacağım. Artı basmalara ihtiyacım var. Şimdi diğer pazarı kurayım, geleyim. Beyler şimdi diğer hesabı da açtım şöyle pazarını. Şunlar yine katta düşenler, şu ilk üç sıra. Şurayı da biraz önce bastık. Şunu biraz pahalı koyacağım. iki efsun çünkü satılmazsa gider beş efsun yapar. Efsunlar kullanırım yani. Düşük level farm için de hesap dizeceğim. Şu anda öyle planım var. Ee, madencilik eventte kastığım madenlere koymuyorum. Çünkü şu an piyasası zümrütün on iki on üç M'e kadar düşmüş durumda. Biraz bekleteceğim. Bir haftaya falan on altı on yedi M olunca satacağım. Acele paraya ihtiyacım yok şu an. Pazarımı şöyle kurayım bunu da. Bu da dursun. Ee, genel olarak getirilerini çok göstermeyi sevmiyorum ama e, yine getirilerinden anlaşılıyor asıl hesaptaki paradan. Bakalım ne getirecek burası da.
Efendim selamlar. Şimdi e, yetmiş beş doksan levellik bir hesap düzüyoruz. Ebu'ya e, yayından kendisi. Şöyle ilk etapta Yakut alacağız. Şöyle güzel bir Yakut bulduk. S T R Ort direniş Ort. sekiz won'a bunu alıyor olacağız. E, Gren'e bakacağız sonra. Şunu bir alalım. Oyun gitmedi. Güzel. Yavaş yavaş e, diziyor olacağız. Yakut, Grena, işte kuşak. E, farmlık item ve sürgünlük item ayrı olacak. İşte farmlık item, metin farmı falan filan için ayrı H P H P absorbe itemler. Ee, bir de böyle sürgünde mama kasması için, level kasması için, işte kayın falan kasması için ayrı itemler dizeceğiz. Bu altmış won kadar bir bütçe var. Hesap şu. Ee, bakalım şimdi bir Gren'e bakıp geleceğim. Efendim şimdi cam çok attığı için kayda almadım. Ee, şöyle dört parça daha item aldık. Bu hesap doksan level ortalama bir farm yapacak bir hesap olacak. Ee, şöyle göstereyim. Bu kuşağı yedi won'a aldık. Muhtemelen otuz beş otuz altı ortalama artı altı havalı çelik yay emdirmişler. Şöyle bir mitsi Gren'e aldık. Yakut zaten haberiniz var. Yakut ve mit takacağız. Gren'e takacağız. Set bonusuyla uğraşmayacağız. Çünkü yüz beşin üstüne şu anlık çarın çıkma durumu yok. Ee, bunu artı dört basacağız. Şöyle bir map farmı için, kızıl farmı vesaire için bu bileziği aldık. Bu bilezik benim kendi zaten kendi aldığım bilezikti hatırlıyorsanız. Ee, dört won'dan verdim bileziği. Bilezikten hem de ben çok güzel kar etmiş oldum aynı zamanda. Biliyorsunuz bunu oyun sonu yapan bir çocuktan çok uygun bir fiyata almıştık. Şöyle bir tane de cennet bilezik aldık. Çok güzel oldu bu bilezik. Hakikaten çok da uygun yani. Artı sekiz şu H P absorbe ile şeytanı çıkarsan bile bu bilezik zaten dört won edebilecek bir bilezik. Biz beş won'a aldık bunu. Bu da çok güzel oldu. Şu an e, zırh eksiğimiz kaldı. Kask kaldı. Silah level silah kullanacağız. Onun haricinde otuz üç ortalama bir zehir varmış reiste. Zırh, kask ve bir de kolye bakıyor olacağız. Zırh da biraz kararsızız. Ben tekrardan e, o üç parça item için kaydı açıyor olacağım. Şimdi şöyle bir e, bakır kolye aldık iki won'dan. Kritik deliciye gerek duymadık. Kaskı değiştirmekten vazgeçtik. altı şimşek yirmi şeytanlı bir kask vardı elimizde. O kaskı kullanacağız hesap için. Aşağı yukarı yetmiş şeytan, yetmiş e, kostümle beraber seksen iki falan da şimşek olacak, yetiyor olacak. Ayakkabı yine bin beş yüz E P on kritik bir tahta ayakkabı var. O zaten dayıda kendinden vardı. Şimdi iki tane zırh alacağız. Birisi e, şimşekli, birisi de H P absorbe olmak üzere iki tane zırh alacağız. Ölümcül ve mavi çelik şeklinde. Çar tamam olacak ondan sonra. Belki bir parça da simya alabiliriz. Para kaldı. Bir parça da yeşim alırsak yeşime de bakacağız. Zırha da bakacağız. Bakalım ne olacak. Bu iki bona geldi. Güzel oldu bu kolye. Efendim şimdi şöyle bir e, zırh aldık. üç buçuk won para bayıldık. Son olarak e, H P absorbeli kasılmalık zırhı kaldı ve buna bir yansıtma yapacağız. Onun için çar hazır. E, soracağım. Yeşim isterse yeşim takacağız bir de. Hala bütçe var. Yaklaşık bir yirmi yedi won, yirmi sekiz won kadar bir bütçe var. Şu zırhı şöyle e, vereceğim. Şöyle göstereyim tekrar. E, bakalım.
Benim sesi kapat kayıtta.
Efendim şimdi şöyle bir on bir won'dan Mitsi Yeşim alacağız dayıma. Max. Şimdi şu var, şu var opsiyon olarak. Max H P ileriki etapta daha çok işine yarayacağımızı düşündüğümüz için, düşündüğümüz için, e, bunu alacağız. Yani bu da güzel ama Max H P daha çok iş yapar diyerek Max H P'yi alacağız. Şöyle aldım. on bir won'dan. Ee, Yakut'u evet efsanevi aldık. Çünkü Mitsi Yakut kırk won'dan aşağı alamıyorsun. Ee, dayım da bir süre set bonus yapmayacağından dolayı bunu uygun gördük bunları. Şunu vereyim dayıma. Efendim dayımın şöyle Yakut'uyla Grenas'ını basacağız. Ee, muhtemelen Yakut'unu basacağız ilk başta. Yakut çok, e, hayati önem taşıyor. Başlayalım. Artı bir. Artı iki. Artı bir. Ya ee, artı iki. Yorma be gülüm. Artı üç. Hadi bismillah. Çok güzel. dört tane de altı tane de artı dört oldu Yakut. Çok çok güzel kar ettik buradan. Şimdi Grena'mızı deneyeceğiz. iki tane de artı iki yaparsak artı bir artı sıfır. Aa, biz yine bir fasulye bakıp gelelim. otuz üç tane hava B K aldım. Şöyle göstermem gerekirse şurası, şu ikisi hariç. Şu ikinci ve üçüncü envanter komple havalı B K, hava B K, havalı B K nereden çıktı ya? Şimdi kötü ruhlarla başlayalım. Şöyle bir hava B K'yı test edelim. Aynen daha hava B K'nın süresi var. Şu ön envanterde iki set var. Şöyle başlayacağım. Ya bismillah dedim. üç B K. Başarısız. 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 iki B K. bir B K. Başarısız. Başa... Abi ne yapıyorsun sen ya? Beyler yine batıyorum. Batıyoruz. Batıyorum abi. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Serverda münzevi yok. M dokuz oldu ya Rabbi şükür. Başarısız. Şaka gibi abi. Hiçbir şekilde geçmiyor ya. Ay. La sen benimle alay mı ediyorsun? Abi gözü kapattım, ne oluyorsa olsun Allah belasını versin. Hava kılıcının da geri kalanını da vallahi var ya. Bedava geliyormuş gibi okuyacağım ya. Bu ne ya? Bu ne la, la bu ne? Aa işte. Aa işte kaç won para piç oldu.
M ona dört B K. on numara. on numara kaldı. Şu da yansın. Yak baba namusunla. Hmm. M ona dört B K. Daha on dört tane başarılı olacak ki biz bunu master yapacağız. M sekize dört B K'ydı. M dokuza dört B K kaldı. Yani dokuz B K başarmışız. otuz altı tane kötü ruh yaktık. Müzevi yok. Müzevi altmış M'den bulabilirsen yine iyi. Müzevi bulamadığım için bunu yapmak zorundayım. Yani M dokuz, M ona dört B K on dört başarılı. Aşağı yukarı yine bir otuz altı müzevi yakacak. O müzevilerin otuz ikilisini beş M'den almıştım. O diğer ikisi de beş won'dan almıştım. O diğer dördü de altmış M'den beş on altmış M oraya gitti. otuz altı tane hava B K'ya, e, dört yüz altmış sekiz M para gitti. on won parayı yine dürdük, büktük, bir tarafımıza gömdük. Çok güzel oldu. on numara oldu. on numara oldu. on numara. Bu çar beni öldürüp bitirecek. Gerçekten öldürüp bitirecek bu çar beni. Çarda otuz altı won para kaldı. Darma duman etti beni ya. Şimdi şöyle sekiz won yüz on dokuz M'lik bir satış olmuş. iki buçuğa aldığımız abonoz bileziği dört won'a verdik. E, altı won gibi görünüyor buraya ama yan karakterle alıp bir tane daha verdiğim için öyle. Onun dışında iki wonluk satış. Bir tane Grena'mız vardı. O gitmiş. Bir iki parça daha bir şey gitmiş. Güzel. Ee, diğer hesapta da göstermem gerekirse yüz on yedi M bir satış var. Burası zaten yan gelir gibi. Şu demir kaskları falan kuruyor olacağım. Pazarları yine aynı fiyattan aynı şekilde tazeleyeceğim. Bakalım ne olacak. Tamam, şimdi şöyle ilk pazarım Memati'yi şöyle koydum. Burası yan gelir. Dediğim gibi öyle çok çok kaydedecek bir şey koymuyorum genelde. Ee, bu da böyle bir won'dan şöyle bir won yirmi iki, bir won falan. Şu yutnolleri açabilirim videoda şayet piyasası iyice düşerse. Şöyle kurdum. Bakalım ne getirecek.
On şeytan güzel para kanka.
Efendim şöyle bir kalkan var. Ben Sura'nın itemlerini değiştirmeyi düşünmüyordum ama bunu alacağım, değiştireceğim. Şeytanı, ölümsüz zekası, her şeyi var. on numara bir efsun. Hayrını görsün. Bu da artık boşa çıktı. Ee, ne yaparız bilmiyorum. Bunun da öyle bir numarası yok. Bakalım.
Efendim selamlar. Şimdi bedenselimize app çektim. Şöyle bin yedi yüz app geldi. Happy Hour'dan kaynaklı olarak. Bugün ee, bayağı bir şey yapıyor, yapıyor olacağız. Öncelikle bir level silahımızı bir alalım. yetmiş level silahımı aldım. Zehir kılıcı baktım. Alacaktım. Sonra geri caydım. <clears throat> Şimdi yirmi küsür tane hava kılıcı B K aldım. Bunların ortalama dokuz M'den, sekiz buçuktan on M'den aldım. Şöyle Power Booster Pack almaya karar verdik. Yayındayız. Twitch linki aşağıda olacak. Power Booster... Nereye girdim la ben? Power Booster Pack aldım bir tane. Şimdi şöyle araştırmanın özütü, kötü ruh, münzevi, Rüfus. Envanterini bir tık daha genişletiyor olacağım. Şimdi şöyle şurayı bir M on dört B K yapalım bakalım. üç B K kaldı M ona. iki B K M on. bir B K M on. M on. G yakalım. İnşallah G yakabileceğiz diye umut ediyorum. dokuz B K. dört taneyi münzevisiz okumak zorunda kalacağım. Mecbur münzevisiz okuyacağım. Çünkü münzeviyi altmış M'den bile bulamıyoruz şu piyasada. Gerçekten çok çok zor. beş dört. Devam edelim. Çalışmadı. üç Çalışmadı. Çalışmadı. iki Çalışmadı. Artık geçsen mi gülüm ya? Vallahi korkutuyorsun bak. Ay! bir. Hadi lan yorma lan. Lan geç. Çok güzel. Havamız G bir abi. Şimdi bu hesaba e, kostüm bakıyor olacağım. Envanter genişletme bakıyor olacağım. Kafayı bozdum. otuz üç M. Sırada para var. Pazar çarlarında da üç beş bir şey var. E, güzel bir şeyler düşünüyor olacağız. Bu hesaba Yutnori açacağız bilgelik iksiri için. B B S almamız gerekiyordu. B B S almaktan caydık. Ee, bir yolu onu zaten bugün verdim. Ben şimdi bu hesaba gideyim. Kaç tane? Hava B K cuk cuk yetmiş. Yani cuk oturmuş. Hiç gözüme gelmedi onamdan verdiğim şeyler. Şöyle takayım gözleriniz önünde. Şöyle bir yeşimimiz var. Max H P pet olduğu zaman daha çok işe yarıyor. O yüzden Max H P'li artı dört yeşimimi takıyorum. Yine S P absorbeli Grenam'ı artı dört takıyorum.
Şöyle taktım. Buraya bir yakut gelecek. Diğer üçü çok acil şeyler değil. Şimdi bir şu kötü ruhlar sekiz tane mi var? Bunlar hava kılı şey ee, ruh taşına gidecekler. Bu arada o esnada hemen ruh taşlarımızı alayım depodan. Zula'da benim on beş tane mi? Aynen on beş tane ruh taşım vardı. Onları bir okuyayım. Bir tanesini en azından. Bakalım G iki olacak mı? Yandı. Neyse burası dursun. Burayı da okuyacağız. Ee, şimdi bir envanter genişletme bakalım. Yakut bakalım. Yutnori açacağım bu hesapla. Gümüş Yutnori açıyor olacağım. Ee, onun haricinde güzel bir şey olduğu zaman açacağız kaydı. Şimdi şöyle on dört gün beş saat bir tane kesici silah fişi alıyorum. Diş bıçağı alıyorum. Bir won'dan. Kostüm ve başlık bakacağım. Efendim şimdi şunu yetmiş beşe aldım. Bir tane de başlık bakıyor olacağız. Ee, tahminimce bunu alacağız. on beş günlük set diyoruz. on beş gün için çarı gerektiği yere getireceğiz zaten. Bunu alıyor olacağım on beş güne. Bunlar efsunlanacak tek tek. Şunu da bir alalım hayırlısıyla. Aldık. Envanter genişletme bakacağız. Kuşak bakacağız. Ee, bir iki bir şey daha bakacağız. Efendim videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı. Bunlar benim için önemli şeyler. Kanalın yeni bir kanal olmasından kaynaklı daha çok insana ulaşabilmek için beğenileriniz, yorumlarınız ve abonelikleriniz benim için önemli. Ee, Twitch yayınlarımız günlük olarak düzenli devam ediyor. Akşam saatlerinde, gece saatlerinde. Yayın linki hemen aşağıda bulunuyor olacak. Ee, onun haricinde son olarak da şu var. Ee, önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Yani şu içeriği çek, şunu çek, şunu çek şeklinde. Yayında zaten bazı öneriler geliyor. Ee, aynı şekilde yorumlarda da içerik önerilerinizi vesaire bekliyor olacağım. Hepinize teşekkür ederim.